Ediyorsun al işte.
Hakikaten çok merak ediyorum ya.
Halimizi gördün değil mi?
Vallahi bak. Vay be. Öbürkü normal herhalde.
O normal.
Karşılaşıyoruz.
Hep ilk defa görüyoruz ya.
Hep ilk defa hiç gördüğümüz bir şey değil.
Vallahi ya.
Abla beş ayaklı doğurttum bir defa ben.
Allah Allah.
İki başlı vardı bir tane. Üreticimiz Ali Demir'e ait e, simental melezi bir ineğimizin doğum yapamadığı yönünde bize ihbar geldi. Gelen ihbar doğrultusunda biz hayvana müdahale etmek için hareket ettik. Gelip, gelip e, ön, ön muayeneyi yaptığımızda doğumla alakalı bir anomali olduğu yönünde şüphemiz söz konusu oldu. Yaptığımız muayenede gebeliğin ikiz olduğunu, ikizlerden bir tanesinde ise hidrosefali dediğimiz anomali yapıyla alakalı şüphemizin oluştuğunu, doğumdan sonra da gördüğümüzde şüphemizin teyitlediğini görmüş olduk. Hidrosefaliye bağlı olaraktan yavrunun doğum kanalından çıkamaması ihtimali doğrultusunda mecburen sezaryeni aldık. Anneye sezaryenle bir doğum yaptırdık. Ee, sezaryen ameliyatı oldukça başarılı geçti. E, netice itibariyle şu an için annemizin sağlığı iyi. E, yavruları da kurtarabilsek bu bizim için çok daha güzel olacaktı ama e, gelip baktığımızda zaten yavrular ölüydü. Netice itibariyle doğumumuz böyle gerçekleşti. Artık üreticimize bir sonraki doğumlarda, bir sonraki şeylerde bereketli olmasını temenni ederek ayrıldık. Teşekkür
on beş yıldır hayvancılık yapıyoruz.
İlk defa böyle bir şey.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Böyle bir şey başımıza geldi. Biz de çok şaşırdık.
Ee, çok şaşırdık yani. Şaşkın bir durumdayız yani.
Hayvanla uğraşıyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Hayır hayır bugün. Abi bu, bugün gün sürprizi bu.
E şaşırdık böyle olsun.
Hiç, hiçbir şey değil.